Merhaba. Bugün küçük kardeşimize aldığımız ve daha çok 2 yaşından itibaren çocuklara hitap eden güzel bir oyunla karşınızdayız. Bu oyunumuz Sihirli Düğmeler. Sihirli düğmeler derken içinde 16 desen kartı bulunan, şunlar gibi örneğin desen kartlarımız var. 16 tane çeşitli renkleri, desenleri içeren kartlarımız mevcut içerisinde. 16 tane desen kartımız var. Bu desen kartlarımızı takmak için bir tane şu şekilde şeffaf içine takacağımız bölümümüz var. Sonra da oraya taktıktan sonra oradaki zemindeki renklerle eşleştirmemizi sağlayacağımız çeşitli şekillerde ve renklerde düğmelerimiz var. Amaç nedir bu oyunda? Zemin, şekil ilişkisi kurmak, renkleri eşleştirmek ve çocuklarda güzel bir şekilde görsel algıyı desteklemektir. Evet, biz şimdi size örnek olarak yapacağız. Bir tane zemin seçtik, arabalı bir zemin seçtik. Şimdi bunlara uygun renklerimizi kullanarak zeminimizin üzerine düğmelerimizi takıyoruz. Yıldız şeklinde, daire şeklinde, kare şeklinde, çeşitli üçgen şeklinde düğmelerimiz de mevcut. Çocuklar hem renkleri hem de şekilleri de öğrenmiş oluyorlar bu oyun sayesinde. El becerilerini, ince kas becerilerini geliştirmiş oluyorlar oraya takıp çıkartarak yine. Sağlam bir oyuncak. Yıllarca kullanılabilecek bir oyuncak. Bu şekilde çocuklara renkleri öğretirken eğlenceli bir şekilde kullanabilirsiniz. Şekilleri öğrenirken kullanabilirsiniz. Ve burada verilen görsellerle ve rengarenk düğmelerle çok eğlenerek bunları emin olun hepsini kazanacaklar. Biz yaparken çok eğleniyoruz. Sizlere de keyifli bir şekilde iyi oyunlar diliyoruz. Hoşça kalın.